Bir Dansçının Günlüğü üçe hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz? Aysgarden. Merhabalar.
Su versene be. Olabilir miyiz? Ya vallahi
Allah rızası için su.
Bunlar oğlanlara Çekiyor musun şu an bizi?
Bir su. Ana bunun kapağı niye gri?
Tabii ki de. Ne yaptınız?
Ne haber?
İyi senden.
Kayıtta mı şu anda?
Hı hı.
Aha ben gene başladım.
Ha,
Kayıttayım şu an.
Bu moruklar ne yapıyor da?
Muhabbet.
Kesin bana.
Siz daha başlamadınız mı?
Başladık canım, halayı bitirdik. Neden bahsediyorsun sen?
Vay, göreceğiz şimdi.
Garzani'yi sana kitledi.
Hadi görüşürüz.
Moruk, bak ateşçi var burada, yakala.
Hı.
Bir dansçının günlüğü.
Oo, baba ne haber ya?
Kankacığım. Ne yapıyorsun? İyi kankacığım, sağ olasın.
Hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Şu çizgi şeye denk geliyor ya aslında. Dümdüz.
Son, iki, üç, hop, sek bir, iki, burun değiştir, topuk bas, sek bir, iki, burun değiştir, topuk bas, omuz çek, bir, iki, üç, topuk bas, sol çek, bir, iki, üç, topuk bas, sek bir, iki, aldım.
Yani bu figürün düzünü iyi ezberlemezsen dönmesi olmaz.
Aynen tabii. Hop, bir, iki, aldım, vurdum, çektim, bir, iki, aldım, vurdum, çektim, bir, iki, aldım, vurdum, son iki, aldım, vurdum. O yaptığının tam tersini yapacaksın işte.
Bu kolayı İrem, öyle düşün.
Bir, iki, hani şöyle değil de bir, iki, uzat çek, uzat çek.
Önde geride sek bir iki çift çift. Önde geride sek bas bas çift çift. Şunu hani bağlamaları da öğrenelim. Bu çifti yakalayamazsak gerisi zor biliyorsunuz. üç dört topuk dola çift sağ sol. Bir daha üç dört topuk dola çift sağ sol. Evet, şimdi iki tane yapmaya çalışıyoruz. üç dört topuk dola çift sağ sol topuk. Şimdi ne vardı? Seks sürü basit to bitti.
Şey, e, neydi arabasında şarj kablosu olan var mı ya?
<laughs> Benim yok. Tamam, biz devam edelim. Ne var? Ne kaldı? Ha? Su içeceğim. Onlar var değil mi? Tamam mı? Neydi?
Neyse. Böyle yapıyordum bak. Ben böyle yapıyordum. Bak ben böyle yapıyordum. Söyleyeyim. Sek bas bas sağ sol sağ sol sağ sol. Sek bas bas sağ sol sağ sol sağ sol. Hoş geldin. Sağ sol sağ sol sağ sol. Sek bas bas sağ sol sağ. Kımıldama geri dön. Çok yavaş gelmişsiniz. Hmm. Hazır sen varsan ben, ben ne yapıyorum ya? üç, dört. Sek bas bas sağ sol sağ sol sağ sol. Sek bas bas sağ sol Meryem sol sağ sol. Sek bas bas sağ sol sağ sol sağ sol. Sek bas bas sağ sol sağ. Hadi Fatma. Sek bas bas sağ sol sağ sol sağ sol. Bitti. Baştan o zaman parça parça çizgi olarak, koreografi olarak. Ama kızların figürü var. Kızlarını geçelim şimdilik. Ne yapıyorsun kaçak? Atanacak mısın bari? İnşallah. Nasıl kaç aldın en son? Bir. İki.
Dört dört. Üç dört.
Bir tane üç var.
Üç dört. Üç dört. Aç müziği oynayalım.
Ayşe, çeksen oradan. Kimin yerine girdi o? Oynuyorsun ha. Tek çekiyorum seni bak. Tek.
Bitti bitti çektin ya.
<laughs> Yapıyorsun bak bak bak. Dans ediyor. <laughs>
Evet, salıyorum. Karadeniz. Evet. Soğutma bizi be.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir. sekiz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Verdim. Yavaş indir.
Evet, grubun biri Karadeniz. Kısalar. Hobbitler. <laughs> Hobbitler. Yüzüklerin Efendisi'ni izliyorum bu aralar o yüzden. <laughs> Bir. Dört. Aşağı. Bir iki sol, bir iki sağ. Dola yapsana. Topuk. Koş iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş, altı, yedi, sekiz, son iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, şimdi. Aşağı. Sağda. Onlu.
Devam tamam. Çapraz tam geriye. Yavaş. Gel. Şimdi.
Hoppa.
Mükemmel. Neşet Bey, prova hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok yoruldum.
Belli.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Tanju Bey, siz ne düşünüyorsunuz prova hakkında?
Güzel terledik, spor yapmış gibi olduk yine dansla beraber. Tükürdüm bu arada.
Fark ettim. <laughs>
Evet, güzel, verimli oldu yani, yeni bir şeyler öğrendik, ezberledik. Bir de seni mi çek?
Bir de seni tek çekeyim.
Yine bir dansçının günlüğü dördü de gösteri esnasında yapacağız. Arkada kuliste gösteri.
Benim.
Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Yorum yazmayı da. Görüşürüz.